Abicim ne diyorsun ya sen? Ulan bu herifin yaptığı babalık mı şimdi? Herif resmen kendi çocuğuna kötülük yapıyor.
Onun derdi çocuklar değil ya. Onun derdi Karsu, onun derdi benim. Pislik.
İşte bazı erkeklerin de olayı bu. Kendi her şeyi yapsın ama kadın hiçbir şey yapmasın. Kimseyle görüşmesin aman.
İstediğini yaptı ama. Aldı çocukları. İlişkiyi de bitirdi. Tamamen.
Sen biraz bekle.
Neyi bekleyeyim ya?
Ya biraz zaman ver. Bir önce herkesin bir öfkesi dinsin. Abicim sinir öyle bir şey değil ki ömür boyu sürsün. Daha şu an olaylar çok sıcak.
İnşallah öyle olur. Ya şu an dakikalar bana gerçekten asır gibi geçiyor yani.
Öyledir, öyledir tabii. Ama sen bana güven bak. Her şey geçecek. Sen yeter ki biraz sakin kal. O Reha'dan da uzak dur. Ya abi ya. Bir de şöyle düşün yani senin çocuğun kaçırılsan ne yapardın?
Karıma böyle bir şey yapma.
Evet.
Karsu'nun ne suçu var oğlum? Gel. Gel bana gel. Benimle uğraş.
Yer mi?
Yok yemez. Onun gücü anca yaralı bir anneye yeter abiciğim.
Ya zaman ilaçtır abicim. Sen beni dinle.
Bazen de değildir abiciğim. Olay o kadar büyük ki. Of.
Ya ben gideyim. Bir Karsu'yu göreyim, bir ona bir vurayım abi.
Gitme bugün bence iyi değildir.
Öyle mi diyorsun? Yarın uğrayayım o zaman ya. Şş. Bak hadi. Çık sen de şu kafadan. Vallahi delireceksin ya.
Delirdim oğlum zaten, daha ne delireceğim ya.
Fatih. Bak böyle deme, kalayım mı seninle beraber?
Yok lan yok. Bak işine oğlum git.
Emin misin?
Eminim ya. Git oğlum.
Bana haber ver bir şey olursa.
Tamam. Hadi dikkatli git.
Tamam haberleşiriz.